Herkese merhaba. Belarus'ta sezonun ikinci haftası oynanıyor. Cuma günü programında Torpedo, Belshina ve e, Ruh Brest, B G U Minsk maçlarıyla birlikte olacağız. E, Torpedo sezonun ilk haftasında Soligorsk deplasmanındaydı. Soligorsk e, üst sıralar için mücadele eden bir takım. E, maç boyunca Torpedo'ya karşı daha üstün bir oyun sergilemişlerdi. Pozisyon zenginliği de onlardan yanaydı. Fakat Torpedo son dakikada Gabriel Ramos'un şık bir golüyle kazanmayı başardı. E, Belshina ise ligin yeni takımlarından biri. E, ilk hafta Minsk'te karşılaştılar. İlk yarıyı önde kapadılar fakat ikinci yarıda oyunun üstünlüğünü tamamen rakibe bırakınca üç gol yemekten kurtulamadılar ve sahadan puansız ayrıldılar. Yedikleri üç golde de acemice savunma hataları vardı. E, ayrıca Belshina suni çimde mücadele eden bir takım. Torpedo'nun sahası doğal çim. E, suni çimde oynayan takımlar doğal çime gittiğinde, doğal çimdekiler de suni çime gittiğinde zaman zaman zorlanabiliyorlar. Bu maçta da böyle bir ihtimal var. Konuk takımın lige adapte olma anlamında biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Torpedo galibiyete yakın olan taraf. E, Ruh Brest, e, B G O Minsk maçı ile ilgili olarak da şunları söyleyebilirim. Ruh Brest sezonun e, yeni, ligin yeni takımlarından birisi. E, onlar da ilk hafta Dinamo Minsk deplasmanındaydı. Dinamo Minsk zaten ligin e, zirve adaylarından birisi. E, maç boyunca duran toplarla gol aradılar ve e, ilginçtir ki tek golle kazanarak haftanın da sürprizlerinden birini yaptılar. Kornerden gelen bir topa e, yapılan bir kafa vuruşuyla oyunu kazanmayı başardılar. Ancak çok fazla pozisyon verdiklerini söyleyebiliriz. Bayağı bir bocaladılar. E, B G O Minsk ise e, Bate Borisov'la karşılaştı. Bate Borisov da zirve adaylarından biri. Özellikle ilk yarıda çok etkiliydi B G O Minsk. E, iki gol attılar ilk yarıda, iki sıfır önde kapadılar. Fakat ikinci yarıda da e, skoru tutmayı başardılar ve e, ilk hafta karşılaşmasından galip ayrıldılar. Bu maçta ben iki takımdan da gol bekliyorum. E, sürpriz kuponlarınız için de e, veya sistem kuponlarınız için de de konuk takım galibiyeti tercih edilebilir. Herkese kuponlarında başarılar dilerim.